Çünkü il başkanı, zannediyorum şimdi öldü o adamcağız. O günkü ilçe başkanı, teşkilatın birçok insanı meclise geldi bu kararı aldırabilmek için. Şimdi Sayın Özgür Özel'i kim yanıltmışsa hem Zonguldak halkından hem bizlerden hem de yani bir şey olduğunda insanları damgalamaktan dolayı özür dilemesini istiyoruz. Pazar yeri falan değil bu. Yok pazar yeri işte bilmem halk giriyormuş tabii. Bunların alakası yok. Burası sosyete pazarı. Türkiye'nin gerçeği. Türkiye'nin her yerinde buralar veriliyor. Biz o gün verilmesine değil, usulsüz verilmesine karşı çıktık. Yani ihalesiz verildi orası. Sonra yetki aldı belediye başkanı. Biz ona karşı çıktık. Yoksa verebilir. Belediye başkanının yetkisinde. Ama kamuoyunu yanıltarak sanki burası 2019-2023 dönemi belediye başkanı ve o günkü meclisimiz tarafından verilmiş gibi bir şeyle Türkiye ulusal ölçekte haber yapılması, haber yaptırılması, şeyin genel başkanının yanıltılıp yalan söylemesi, yalan yani bunlar. Orada söylediklerin bir tamamı yalan. Dolayısıyla bu konuyu CHP yöneticilerinin özür dilemesini istiyoruz, Zonguldak'takilerinin, belediye başkanından. Belediye başkanı da dün akşam takip ettim Halk TV'de, alacağız vereceğiz. Peki kardeşim 2014'te sen belediye meclis üyesi oldun. Siz belediye meclis üyesi oldunuz. Bütçe Komisyonu Başkanı Tahsin Erdem. Bu evrak önüne geldi. Her sene yenilecek, yenilenecek. Yenilediler. Kendisi Bütçe Komisyonu Başkanı. Niye itiraz etmemiş? Kaldı ki arkadaşlarımız bu bir kazanılmış haktır. Bunun şeyle falan alakası yok. Adam kazanmışsa ne yapabiliriz biz buna? Vermeye devam etmiş arkadaşlarımız ama yani bunu sanki bundan önceki yönetim burayı mafya terk etti, işte burayı mafyaya verdi falan filan. Bu tip söylemler hem Zonguldak halkına hakarettir hem de bize hakarettir. Biz bunu kınıyoruz.
Evet arkadaşlar.